Kelime bilgimizi zenginleştirmek istediğimiz bu derslerimizde bir kelime alıp onun benzeri kelimeler varsa inceliyoruz. Khafe korktu. Ene hayif, ben korkuyorum. Khafe en çok kullanılan korktu kelimesi, ala harfi ceriyle de endişe etti manasına geliyor. Peki başka korktuyla ilgili kelimeler var mı? Haydi bakalım. Khafe korktu demek. Bakalım korktu, korkmakla ilgili en önemli fiiller, Kur'an-ı Kerim'de de geçen fiiller var. Haşiye, Türkçe'ye de geçmiş, haşyet duymak. Fezi'a, korktu. Rehibe, rahip buradan geliyor, korktu. Ra'abe, korktu. Ra'a, zu'ira, korktu, ürktü. Vecile, korktu. Eşfaka min, korktu. Eşfaka ala, acıdı. Vecese, vehile, hale, korktu manasında en önemli kelimeler, en önemli fiiller. Bu fiillerden bazıları Kur'an-ı Kerim'de geçiyor, bazıları geçmiyor. Sadece bu fiiller yok. Korktu manasında başka kelimeler de var. Bakalım daha neler var? Hem korkmak hem de saygı duymak Türkçe'de heybet olarak geçmiş olan bir fiil var. Mehabet mastarı, heybet de mastarı. Habe, yehabu, korktu, saygı duydu aynı zamanda. Habet tıfıl zalam. Çocuk karanlıktan korktu. Ve min harfi ceri gelmiyor fark ettiysek. Habe, yehabu, heybetun ya da heybeten mastarlar. Mehabe gene mastar. Habet tıfletu zalam. Eğer kız çocuğu demek istersek de o zaman böyle deriz. Hem korktu hem panik yaptı. Aynı zamanda acele davrandı manası da var Kur'an-ı Kerim'de. Hulu mastarlarından biri, hela diğer mastarı, heli'a panik yaptı. Yehla'u panik yapar.
Ez-zilzal esara hala ve havfen nas. Deprem insanlar arasında panik ve korku yarattı, korku uyandırdı. Esara ayağa kaldırmak, uyandırmak, uyarmak. Nevbatul hala hiye haletun mufacietun minel havf ve ru'b. Hala panik. Nevbat ataklar. Hale mufacia beklenmedik bir durum. Havf korku, ru'b ürkmek, dehşete kapılmak. Panik ataklar ani, beklenmedik korku ve dehşet durumudur, halidir. Heli'a fulanun demek, cezi'a yani khâfe havfen şediden, çok şiddetli korktu demektir. Evet, dersimizde geçmeyen bir kelime daha çıktı karşımıza. Cezi'a. Cezi'a Kur'an-ı Kerim'de sabırsızlık, tahammülsüzlük gösterdi manasında geliyor. Burada ise cezi'a endişe etti, kaygılandı, korktu manasında. Demek ki cezia'nın sadece tahammülsüzlük gösterdi, sabırsızlık gösterdi manası yok. Bir de korktu, endişelendi, kaygılandı manası da var. Cezi'a yecza'u. Ceza. Zu'ira. Za'ara değil, zu'ira. Meçhulü korktu, ürktü, dehşete kapıldı. Yuz'aru dehşete kapılır. Zu'ur panik, korku. Bu isimdir, mastar değil. Za'ar mastarı. El-inficar esara zu'ran. Patlama korku uyandırdı. Haleti zor min irtifa' عدد الإصابات بكوفيد-19 في شنغهاي. Şanghay'da artmakta olan Covid-19 vakaları nedeniyle panik durumu. أخاف من القطط لا سيما قط البنغال. Kedilerden, özellikle de Bengal kedisinden korkuyorum. Yekhafu korkuyor. Khafe korktu. Khaf korkmak. Ben korkuyorum deyip haşiye yahşa'yı kullansaydık ahşel kıtat. Kıtate tabi olacaktı o zaman. Mine gerek yoktu. Kedilerden korkarım.
Kelimeleri tekrar edelim. Haşiye, fezi'a, önemlidir fezi'ada. Rehibe, rahip buradan geliyor demiştik. Ra'abe, mesela eflam mur'ibe, korku filmleri. Ra'a, ravva'a da korkuttu demek. Zu'ira, meçhulü kullanılıyor demiştik. Vecile, Kur'an'da geçiyor. Eşfaka min, alayla da endişe etti demektir. Şefkat buradan geliyor Türkçedeki. Vecese, vehile, hale. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı korktuyla ilgili kelimelere bir göz atalım. Kur'an-ı Kerim'de bazıları geçiyor dedik. Örneklerimize bakalım. فَلَمَّا ذَهَبَ عَنْ إِبْرَاهِيمَ الرَّوْعَ. Burada ra'a yeru'u az önce söylediğimiz fiilin mastarı geçiyor. فَلَمَّا ذَهَبَ عَنْ إِبْرَاهِيمَ الرَّوْعَ. İbrahim'den korku gidince, zehebe an İbrahim ne gitmiş? Er-rav'a, korku. Ravva'a korkutunun mastarı tervi' gene bu kökten geliyordu. İz dehalu ala Davud. O vakit, iz burada zaman zarfı. Girdiklerinde, girdikleri vakit, dahale ala ile huzuruna girmek. Dahalu ala Davud. Davud aleyhisselamın huzuruna girdiklerinde fefezi'a, korktu. Kim korktu? Davud aleyhisselam. Minhum, onlardan korktu. Kalu dediler ki la tehaf, korkma dediler. Burada fezi'a korktu. Fezi'a min, hafe min, haşiye minsiz kullanılır. Haif korkan. Ve kazefe fi kulubihim er-ru'b. Kazefe fırlattı, attı. Fi kulubihim onların kalplerine er-ru'b korku. Yani onların kalplerine korku saldı. Ru'b korku. Kur'an-ı Kerim'deki örneklerimize devam ediyoruz. Kalu dediler ki la tevcel korkma. İnna nubeşşiruke bi gulam alim. Biz sana bilgin bir oğul müjdeliyoruz. Nubeşşiruke. La tevcel korkma. Vecile korktu. Feevcese minhum khifeten kalu la tehaf.
Evcese, içine bir korku düştü onlardan. Kalu, dediler ki la tehaf, korkma dediler. Avfu bi ahdi, bana verdiğiniz sözü yerine getirin. Ufi bi ahdikum, ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Ve iyyâye ferhabun, ve sadece benden korkun. Rehibe yerhabudan burada ferhabun emir, ferhabuni benden korkunuz. Rahip buradan geliyor demiştik. Ellezîne yahşevne rabbahum bil gayb ve hum mines-sa'a muşfikûn. Gayipte görmedikleri halde onlar Allah'ı ne yaparlar? Korkan kimselerdir. Ve hum, ve onlar mines saati, kıyamet saatinden muşfikûn, korkarlar, korkup titrerler. Eşfakanın ismi faili muşfik. Haşiye yahşadan yahşavne, onlar korkarlar. Yahşavne derken min harfi cerinin gelmediğine dikkat edin. Burada la tevcel yasaklama, korkma. Evcese korktu, ürperdi. Khâfe yehâfudan la tehaf. Ferhabuni, benden korkun. Son bir kere tekrar edelim ve size iyi çalışmalar dileyelim. Khâfe yehâfu, haşiye yehşâ, fezi'a yefza', rehibe yerhab, ra'be ra'a, zu'ira, vecile. Dikkat ederseniz yevcelu şeklinde geliyor. Ve la tevcel Kur'an'da böyle geçiyordu. Eşfaka yuşfiku, vecese, vehile, hale. Haşiye yahşa da ala harfi ceriyle endişe etti. Khafe yekhafu ala harfi ceriyle endişe etti. Ehaf aleyk, senin için endişe ediyorum demektir. Arkadaşlar bizim Udemy.com bu adreste Carnworks Arapça dil eğitim setlerimiz var. Setlerimize gidelim. Udemy'de Carnworks. Kaç kursumuz var? 6 kursumuz var. Sıfırdan A1 setimiz, Arapça eğitim setimiz. Sonra B1, B2, sonra YDS Sonra hikayelerle Arapça setimiz var. Basın Arapçası setimiz var. Hadislerle Arapça setimiz var. Burada setlerin fiyatını görüyoruz. Setlerin fiyatını belirleyen Udemy, üzeri fiyatı 230, şu andaki indirimli fiyatı 70 lira. Her bir setin fiyatı şu anda 70 liradan. Basın Arapçası setimiz yenidir. Sizleri de bekleriz. İyi çalışmalar diliyoruz.